Mersin'in Silifke ilçesinde kamyonla çarpışan motosikletteki anne ile on yaşındaki kız yaşamını yitirdi, sürücü ağır yaralandı. Ali Bilgeç'in kullandığı motosiklet Taşucu Mahallesi D dört yüz karayolunda seyir halinde olan kamyonla çarpıştı. Bölgeye sevk edilen ekipler motosiklet sürücüsünün arkasındaki eşi ve kızının hayatını kaybettiğini belirledi. Ağır yaralanan sürücü ambulansla hastaneye kaldırılırken kamyon sürücüsü ise gözaltına alındı. Bu arada motosikletteki ailenin bir yakınlarının düğününe gitmek için yola çıktıkları öğrenildi. Hızını alamayan tır, karpuz yüklü tıra arkadan çarptı, ortalık savaş alanına döndü. Feci kazada sürücü olay yerinde hayatını kaybetti. Cihat Bey idaresindeki tır, Kuzey Marmara Otoyolu Eyüp Sultan Odayeri ayrımında seyir halinde olan karpuz yüklü tıra arkadan çarptı. Haber verilmesi üzerine kaza yerine jandarma, itfaiye ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Çevrede güvenlik önlemi alınırken itfaiye ekipleri tır içinde sıkışan sürücüyü yaklaşık üç saatlik çalışmanın ardından çıkarabildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde ise Cihat Bey'in olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Jandarma ekipleri kazayla ilgili çalışma başlattı.